Abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Neymiş bakalım bu kadar önemli olan mesele?
İşi beraber yaptığımız arkadaşta sıkıntı var.
Neymiş sıkıntısı?
Para sıkıntısı. Çok risk alıyoruz. Daha fazlasını hak ediyoruz diyor. Ayrıca elimizdeki görüntüler de işimize yarar falan diyor.
Verelim o zaman ne hak ediyorsa. Keselim hesabını, sıkıntısı geçsin.
Tamam abla, anladım.
Dediğimi yap, fazla zaman kaybetme, tamam mı?
Tamam abla. Ne oldu abla?
Sen işine bak.
Handan, bu ne güzel tesadüf. Otursana.
Söz konusu sen olduğun zaman tesadüflere falan inanmıyorum ben. Bu üstümden çıktı. Bu da mı tesadüf? Senin bununla bir ilgin falan yoktur değil mi? Ne işi var bunun üstümde? Amacın ne senin? Neden beni dinliyorsun?
Sesini duymadan yapamıyorum Handan. Anla beni. Otur da konuşalım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Kızmakta haklısın. Ama senin yaptığının yanında bu ne ki? Eğer planın başarılı olsaydı ömür boyu hapiste yatacaktım. Otur hadi. Ne içersin? Bakar mısın? İki tane kahve alabilir miyiz?
Hadi oğlum Barış. Hadi oğlum yapabilirsin hadi. Sabah kahvaltı, sonrasında da yemek. Biz bildiğin ilerledik Handan.
Frene basalım o zaman. Sen biraz fazla ileri gittin. Niye takip ediyorsun beni? Ha? Niye peşimdesin? Derdin ne senin?
Siktir.
İşi artık ikimizi aştı. Celal baban ve Kudret abim devrede.
Onlar gelince iş değişti diyorsun.
Maşallah Celal babanla oyun oynamayı pek seviyorsunuz siz. Ama Kudret abi oyuna girince o oyun bozulur.
Ya Handan, bütün numarayı çeken sizsiniz. İşiniz bozulunca da böyle atar yapıyorsunuz. Yok oyun istemem, oyuncak istemem falan. Siz hareketinizi yapacaksınız, biz böyle izleyeceğiz öyle mi? Yok öyle bir dünya. Bunu kafana sok.
Sakın bir daha etrafımda dolanayım falan deme. Yoksa karşında beni değil Kudret abiyi bulursun. Tamam mı? Bunu kafana sok.
Lan oğlum ne yaptın? E gözümle gördüm koyduğunu çantaya.
Yok abi, rujdu o ya.
Ya ben de işi bitirdin diye kadını tersleyip yol verdim ya. Neyse tamam ver şunu. Handan. Dursana.
Ya ne istiyorsun yine benden?
Ben daha sözümü bitirmedim. Kudret abine söyle. Karşısındaki Celal Baba. Öyle boş adam falan değil. Kendi gözlerinle bizzat gördüm.
Benim de sana söyleyeceğim son şey kendine dikkat et Sarp, tamam mı?
Ne yaptın abi, hallettin mi?
Hallettim oğlum, hallettim.
Oh güzel. De biz ne yaptık şimdi abi?
Büyük iş başardık Barış. Sen bu kadarını bil yeter.
Ama ben de iyi gelişiyorum abi, görüyorsun değil mi? Bak görevler zorlaştıkça ben de iyileşiyorum.
Aynen oğlum, süperdin.
Da abi bak bir şey merak ediyorum. Şimdi sen beni böyle maceradan maceraya atıyorsun, şekilden şekle sokuyorsun falan. Ama yani filmin sonunu hiç göstermiyorsun. Hep bir gizem, hep bir sır böyle. Artık bana da göster şu filmin sonunu be.
Şşş. Çok yakında sinemalarda.
Vallahi mi?
Aynen. Ama bak sakın unutma.
Bu tamamen ikimizin arasında kalacak ve kimse bilmeyecek. Ben de abi merak etme.
Aynen öyle.
O zaman ben uzuyorum abi.
Tamam Barış, eyvallah.
Görüşürüz abi.
Müdürüm,
Söyle Sarp.
diğer görüntü bende. Artık bir tehlike kalmadı.
Handan Hanım, bunu kıyafetinizde buldum.
Sarp'ın işidir.
Handan Hanım, Kudret Bey evde de bir tane bulmuş. Dikkatli olmalıyız.
Tamam. Yalnız bu aramızda kalsın Fulya. Kudret abi bilmesin, tamam mı?
Tamam. Bunu ne yapayım?
Ver onu sen bana.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Abi benimki.
Ha? Sakin ol oğlum. Heyecanını fazla belli etme. Oo, merhaba Handan Hanım, merhaba. Acelesi var herhalde.
Selamlar.
Sen burada bekliyorsun.
Öyle mi? Bekleyelim madem.
Ha. Hoş geldin alı yanak.
Asıl sen hoş geldin abi. Özlemişim.
Dur oğlum.
Hiç değişmemişsin. Hala çok gençsin. Aynı tavırlar, aynı bakışlar.
<laughs> Sen de hiç değişmemişsin alı yanak. Hala aynı gıy gıy, hala aynı muhabbet.
Değil mi abi? İstikrarlıyımdır o konuda. Çizgimizi bozmuyoruz. Neysem o. Ama sana şuradan konuşuyorum abi.
Şu Sarp'ı anlat bakayım, bu adam kim? Neyin nesi, kimin fesi?
Bu Celal'in yeni yıldızı abi. Takımın on numarası gibi düşün. Ne zaman Celal maçı kaybedecek gibi olsa sahada bu Sarp çıkıyor ortaya. Bir asist yapıyor, bir son dakika golü. Bir numara çekiveriyor, çeviriyor maçı. Üç puan hep Celal'de.
Hmm. Marifetli çocuk belli. Nereden bulmuş bu kebapçı bu çocuğu?
Bir nevi altyapıdan yetişme. Bunun bonservisi emniyetteydi, Celal'e geçti.
Ne demek o?
Abi herifin kanında var meziyeti. Genetik mucizesi adam.
Tamam al yanak. Doğru düzgün anlat şu mevzuyu.
Bu Sarp Metin'in oğlu.
Metin mi? Bizim Metin mi?
Aynen abi, o Metin. Celal'in işlerini görürdü ya. Bu da babasının oğlu tam.
Hı. Metin'in oğlu ha? Hı. Onun iki tane oğlu vardı. Bu hangisi? Büyüğü mü küçüğü mü?
Büyüğü abi. Küçüğü arazi oldu zamanında. Kaybolduydu çocuk. Tabii sen yurt dışındaydın, haberin yoktur.
Hmm.
Bana şu Sarp'ı en baştan bir anlat bakayım.
Ee,
O ne lan o? Sen ne yapıyorsun ulan?
tik oldu. Ben de abi kurtulamıyorum bir türlü. Yanlış anlama sakın.
En son gördüğümde böyle tiklerin yoktu. Görmeyeli bir takım huylar peydahlamışsın, alı yanık.
Yok abi, kurtulmaya çalışıyorum. Bırakacağım inşallah, merak etme. O, o zaman ben sana bu Sarp'ı anlatayım.
Sarp! Sarp kapıyı açar mısın? Sarp diyorum.
Oh.
Duymuyor musun beni?
Geldim, geldim.
Aç şu kapıyı hadi. Lütfen kapıyı açar mısın?
Ya patlama, geldik.
Sarp! Duymuyor musun beni? Sarp!
Günaydın. Artık zorluk çıkarmazsın diye düşünüyorum.
Yapma. Bir işe yaramıyor.
Bak bu güzel işte.
Bu arada yatak çok rahatsızdı.
O zaman ne diyelim? İnşallah bir gece daha kalmazsın diyelim.
İnşallah. Kudret abi zaten bir gece daha sizinle kalmama müsaade etmez.
Ne güzel. Kurtulacağım yani senden. <laughs> Aç mısın?
Olur. Senin yatağın benimkisinden daha rahatmış. Gel.
Hayır yok. Ben iyiyim böyle.
Gel. Ne oldu, benden mi korkuyorsun? Hiçbir şeyden korkmayan Sarp benden korkuyor.
Ee, ben kahvaltıyı hazırlayayım.
Hadi mızıkçılık yapma. Gel buraya. Ya insan kaçırdığı insandan korkar mı? Kahvaltıda kalmıştın.
Aynen.
Müsaade eder misin? Kalksana öyle.
Yardıma ihtiyacın var mı?
İyi olur. Bakalım. Kim senin patronun? Ne derdi var Celal Baba'yla?
Derdi büyük. Kudret abi kebapçı Celal'den intikamını almadan durmaz.
Neyin intikamıymış bu?
Eski bir mesele. Bunlar eskiden kardeş gibiymiş. Kudret abi kebapçı Celal'in kız kardeşini sevmiş. Tabii senin kebapçıyı rahat durmamış. Kız kardeşiyle Kudret abiyi öğrenince deliye dönmüş. Olan kızcağızı olmuş.
Ne olmuş?
Kız kendini öldürmüş. Kudret abi de o dakika kendi kafasını sıkmış. O günü bilenler şöyle anlatır. O evden iki cenaze çıkmış. Bir toprağın altında, biri üstünde kalmış.
Vay. İyi hikayeymiş.
Hikaye değil. Kudret abinin senin kebapçından farkını anlatayım mı? Ölümden korkmayan bir adamı hiçbir şeyle korkutamazsın.
Peki senin ne işin var Kudret'le?
Kudret abi hayatta kimsenin yapmadığını yaptı bana. Hayatımı kurtardı.
Ama bu sefer kurtaramayacak. Gel buraya. Gel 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 geç.
Ateş etme Handan Hanım, orada olabilir.
Nasıl? Heyecan var mı heyecan? Ha?
Ay! Manyaksın sen.
Bir dahakine söyle de daha kalabalık gelsinler.
Ne oluyor yani? Böyle davranınca senden etkilenmem mi gerekiyor?
Evet. Ben de o yüzden kaçırdım ya zaten seni. Benden etkilen diye. <laughs> Alacağım o görüntüleri sizden.
Hiçbir şey alamazsın sen benden. Sen de, senin o Celal baban da ikiniz de hapse gireceksiniz. Bak gör.
Sarp Handan'ı getirecek, görüntüyü alıp döneceğiz. Bir aksilik olmaz umarım.
Olmaz baba.
Buyurun Handan Hanım. Nasıl? Yeterince heyecanlı mıydı maceramız?
Çok. Sık sık tekrarlayalım bunu.
Ha yok. Yok. Böyle iyi. Sakin sakin. Bana heyecan yetti.
Madem öyle o zaman ilişkimize bir süre ara verelim. Şu sıralar biraz fazla gördük birbirimizi.
Bence de.
Sarp, iyi baktın mı Handan'a? Bir şikayeti yok değil mi? Aferin. Bize yakışan da bu. Usludur. Al gülüm ver gülüm olacak. Sonra herkes kendi yoluna.
Her şeyin bu kadar basit mi olacağını düşünüyorsun? Emin misin bundan?
Sen Kudret'le bana bırak bu işi. Büyükler kendi arasında halledecek. Sonra, sonrasını göreceğiz.
Gel benimle. Handan, iyi misin kızım? Canını sıkmadılar değil mi?
İyiyim.
Görelim şunu Sarp.
Bu videodaki delikanlı değil mi?
Evet bu Sarp.
İyi resim vermişsin görüntüde. İyi sıkmışsın.
Eyvallah.
Ama kuru sıkıyı herkes sıkar. Gerçek silahta da bu kadar iyi misin? Yoksa bu sadece bir poz mu delikanlı?
Sen videodaki kadarını bil yeter.
Ha.
Tamam mı Sarp?
Tamam baba.
Handan'ı gönder.
Bunun başka kopyası olmadığını nereden bileceğim?
Bana soracaksın Celal. Ben de sana yok diyeceğim. Beni bilirsin, ben yok dedim mi yoktur.
Lafına güvenirim Kudret. Ama iyisi mi sen bana kebapçıda izlettiğin görüntüyü ver. Benim de içim rahat etsin.
Sen beni aptal mı zannediyorsun Celal? Ha? Ben beni yakacak olan delili niye elimde tutayım? O görüntü çoktan silindi gitti.
Dediğin gibi olsun Kudret. Hadi yürü abine.
Alacak verecek kalmadı Celal.
Canımız dışında Kudret.
Canımız dışında.
Al bunu yak Davut.
Tamamdır baba.
İyi iş çıkardın evlat. İkimizi de ipten aldın.
Eyvallah baba.
Hadi gidiyoruz.
Görüntünün kopyası var mı elimizde?
Yok. Aslını verdik işte.
Bir yedeği olsaydı elimiz daha güçlü olurdu.
Söz konusu olan sensin Handan. Sen mevzu olunca ben risk almam.
İkinci görüntüyü sildin mi?
Yok. Silmedim.
Çakal.
Tahsin'i öldüren adamlarla daha işimiz var. O yüzden bu görüntüler duracak. Ki adamlar işlerini yapsınlar. O nedenle tutuyoruz görüntüleri. O ev güvenli değil. Orada bazı sıkıntılar var. Bunun içinde Tahsin'in gerçek vurulma görüntüleri var. Daha emniyetli bir yer bulana kadar sende kalacak. En kısa zamanda da başka eve geçeceğiz.
Tamam abi.
Handan. Görüşmeyelim dedik ama mecbur görüşeceğiz. O görüntüler bana lazım.